Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün açılışımızı her eve, her salona yakışan bir güzellikle yapmış olduk. Kılıç çiçeklerimizin bugün bakımını yapacağız. Bol bol köklenmesine, köklerinin aktifleşmesine, sağlıklı büyümesine ve toprağının bol bol vitaminleşmesine yardımcı olacağız. İnanılmaz fayda sağlayan bir gübre paylaşacağım sizlere. İlk önce kılıç çiçeklerimizin bakımında yapraklarının uzaması için en çok dikkat edeceğimiz şeylerden biri arkadaşlar, yapraklarının uç kısmına dokunmayacağız. İğne gibi görmüş olduğumuz bu yaprak uçlarına dokunup kırmayacağız. Kırıldığı zaman çürümeye başlıyor ve yaprak gelişimi durmuş oluyor. Bakın yan tarafta yaprağın artık gelişimi yok çünkü uç kısmı kırılmış durumda. O yüzden eğer bitkinizin yaprakları uzayan kılınç çiçekleriniz varsa da bitkinizin yaprak uçlarına dokunmuyorsunuz. Yapraklarının daha kalın, daha sağlıklı, daha parlak, daha koyu olması için yardımcı olmuş oluyorsunuz. Bu güzelliğimiz çok nadir hallarda bulunan bir güzellikti. Çok güzel yaprak türü var. Dik dik oluyor. Uzayan türlerdendi. Büyüdüğü zaman sizlere detaylı olarak çekip paylaşacağım formunu ve güzelliğini arkadaşlar. Burada diğer çeşitimiz var. Yarı bodor olan kılınç çiçeğimiz var. Aynı şekilde yaprakları sağlıklı. Yaprak renginden de belli oluyor sağlıklı olduğu. Bir sürü de yavruları var görmüş olduğunuz gibi. Sağlıklı olarak güzel gelişim gösteriyorlar. Burada bol bol yavrulamış olan bodor türlerden olan kılınç çiçeğimiz var. Her mutfağa yakışan bir bitki de arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte sonbahar gübresi vereceğiz. Şaşırtıcı gübre vereceğiz. Bitkimizin köklerinin aktifleşmesine yardımcı olacağız. Canlanmasına yardımcı olacağız. Toprağının bol bol vitaminleşmesine yardımcı olacağız. Ve gübremiz inanılmaz etki sağlayan haşlamış olduğumuz pancar suyu. Salata yaparken haşlandığınız pancarın suyunu alıyorsunuz şu şekilde bir çay bardağının ölçüsünde. Bu güzelliğimiz gübre bitkiler için inanılmaz bir gübre oluyor. Haşlamadığınız pancarın suyunu da yapabilirsiniz. Çok güzel etkisi var. 1 litre Ilık suyumuzu alıyoruz ve bir bardak ayırdığımız, haşladığımız pancarın suyunu döküyoruz. Güzelce karıştıracağız. Suyla birbirine karışmasını sağlayacağız şu şekilde. Daha sonra her bitkinin saksı ölçüsüne bakarak vereceğiz ve saksı küçük olup toprakta olan su çekildiyse bir bardak vereceğiz arkadaşlar. Saksı büyük olup toprak çok nemli olduğu için 2 bardak, 1 bardak, 1,5 bardak verebiliriz. Sizlerle birlikte göz önünde veriyorum. Çünkü bazı hanımlardan yorumlar alıyorum. Bakın görüyorsunuz toprağın üzeri kuru. Üzeri kuru olsa bile iç kısmı nemli arkadaşlar. O yüzden bu güzelliğimize 2 çay bardağı vereceğim. Her tarafından azar azar dökeceğiz. Çok vermiyoruz. Kılınç çiçekleri biliyorsunuz çok suyu seven bir bitki değil. Sadece yaz aylarında sulamamız gerekiyor. Kış aylarında ayda bir kere ve ayda iki kere su vermemiz yeterli oluyor. Azar azar vereceğiz ki kök çürümesiyle rastlamayalım. Küçük yavrumuzun toprağında su çekildiği için bir bardak veriyorum. Güzelce toprak nemlensin ve kökleri aktifleşsin. Bir bardak yine alıyoruz. Nemli olduğu için toprak bir bardak vereceğiz. Bir bardak bodora vereceğiz arkadaşlar. Evet, şu şekilde her tarafından dökeceğiz. Kökler iyice emmiş olsun, yararlanmış olsun. Bakın gübremiz nasıl toprakla birbirine karışıyor şu an. Çok güzel net olarak görünüyor. Evet arkadaşlar, gübremizi verdik. Bitkimizin köklerini gübrelendirdik ve sonbaharda bu gübreleri vermeniz şart. Çöpe atmayacaksınız, musluğa dökmeyeceksiniz. Bitkilerinizin yapraklarının canlanmasına, köklerinin aktifleşmesine, daha sağlıklı, daha vitaminli toprak olmasına yardımcı olabilirsiniz. Şu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Kalın çiçeklerimizin ara ara yapraklarını sileceğiz. Sildiğimiz zaman da temiz havluyla nemlendiriyoruz arkadaşlar. Vitaminli suyla ıslatıp yapraklarını o şekilde temizleyeceğiz. Vitaminli suyla yapraklarını temizlediğimiz zaman bitkimiz daha da ferahlaşmış oluyor. Unutmayalım, bir bitki hem yapraklarından beslenmesi gerekiyor hem köklerinden. Temizledikten sonra bitkinizin yapraklarına kenardan su püskürtmeye çalışın. Azar azar nemlendirin. Çok da su akıp göz kısmına toplanmasın. Toplandığı zaman da çürümeler meydana gelmiş oluyor çok nemlilikten dolayı.
O yüzden kenardan kenardan püskürtme yapacaksınız. Yapraklar azar azar nemlenecek ve vitaminli sularla yapmanız gerekiyor. Bitkinizin yaprakları canlanması için, sağlıklı büyümesi için ve yeniden bitkiniz bir sürü yaprak çıkarması için. Köklerinden 15 gün arayla azar azar, çok vermiyoruz, toprağı çok ıslatmıyoruz, kürler vereceğiz. Mesela bugün pancar suyu verdim. 15 gün geçtikten sonra sarımsak gübresi de verebiliyoruz. Kış ayların en ihtiyaç duyduğu gübrelerden biridir. Sarımsak gübresi toprakta olan bakteriyaları öldürmüş oluyor. Bitkinizin şu şekilde çıkmış olan yavrularının canlanmasına yardımcı oluyor. Bir sürü yavrularının olduğunu görüyorsunuz. Net olarak çekip paylaşıyorum arkadaşlar. Yaptığım ve sizlerle paylaştığım, göz önünde verdiğim gübrelerin sayesinde bu bitkilerim şu şekilde bir sürü yavrular çıkardı. Yaprakları sağlıklı büyümeye başladı. Çok güzel gelişim gösteren güzelliklerim var. Şu şekilde bakımlarını yapıyoruz. Bitkilerimizin hem köklerinden hem yapraklarından besliyoruz. 15 gün arayla ara ara ayrı ayrı olarak kürler veriyoruz ve vitaminli sularla besliyoruz. Yumurta beyazının suyuyla da besliyoruz. Çok güzel fayda sağlamış oluyor arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.